Diye bir video çekiyoruz Ayaz'la. Hoş geldin Ayaz.
Hoş bulduk.
<laughs> Halsiz misin bu ne ya? <laughs> O ne?
Yok ya, gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Öyle bir giriş yaptım ki resmen videonun başında başlığı söyledim.
Ne ya?
Bravo. Nereye gidiyoruz?
Bakalım bakalım. Ba Viking vasıtasına gidelim mi?
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi yarın sezon altıya veda ediyoruz. Ben mutluyum. Silahlar çok kötüydü. Savaş bileti e işte idare eder. Silahlar gerçekten çok kötüydü. Ben mutluyum. Akif, sen mutlu musun?
Aynen, bence bence de silahlar kötü ya. Evet kötü falan iyi ki.
Yani yok bilmem Eğretiymiş, yok bilmem İlker'miş. Ne gerek var yani? Şu anda biz geçmişte miyiz?
Ya.
Yani geçmişte değiliz gibi duruyor. Baksana, kadimli kuleler, çitli çevre, aynı çitli çevre. Öyle yani, ben mutluyum.
Ben atladım.
Ben de iniyorum. Yukarıda Kara Sakal Bey var.
Onu boş ver ya. Ne yaymış be.
Bu arada sesim yankı yapıyor. İnşallah videoya gelmez.
Yankı yapmıyor ki. Ben duymuyorum ya.
Ben de yapıyor yani. Kendi sesimi duyuyorum.
Hmm.
İnşallah benim videoya sıkıntı olmaz. Çünkü bu videodan sonra benim kanalıma da çekeceğiz. Benim kanalımda da gelip izleyebilirsiniz.
Aynen. Onun, ona da çekeceğiz birazdan. O efsane bir sandık ha.
Aynı bu maçtan sonra ona da çekeceğiz. İlk önce Ako'ya çekelim dedik. O yüzden. Hadi bakalım bakalım bakalım.
Hadi. Sandık orada.
Kendini vereyim.
Tamam. Ben buldum yine. Bot pump'ı da buldum.
Bu ha, tamam.
Efsanevi.
Ben silah bulamadım.
Ay kara sakal geldi ya. Ben kaçıyorum.
Valla benim hiç silahım yok, bana hiçbir şey deme.
Gel atayım.
Hiçbir şey bulamadım şu koca binada.
Efsanevi bot pompalısı atayım. Al.
Neyse. Mermiye
Efendim. Adam mı?
niye sussun öyle bir an, bağlantın koptu falan zannettim.
Ya of, neymiş bu kara küçük sakal ya.
Kara küçük sakal ya.
Alana gidelim mi?
Olur.
Tamam. Direkt Viking vasıtasına atladık.
Koşuyorum ben.
Orada çok adam var diye.
Arkadaşlar, siz bu sezon hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen.
Yani ben hiç beğenmedim. Açık sözlü olacağım. Hiç beğenmedim sezonu.
Aynen. Beyefendi hiç beğenmemiş sezonu.
Ne diyorsun ya?
Ben de anlamadım. Neyse.
Bu videonu mahvederim burada çocuk. <laughs> Her şeyi yapabilirim burada.
<laughs> Sen beni tehdit mi ediyorsun lan?
İstesem şu anda küfür edebilirim, mikrofona bağırabilirim.
Biliyorum ya, ses telini ben kontrol etmiyorum.
Maçtan çıkabilirim. Bir sürü ihtimal var.
Biliyorum biliyorum. O da sen şey dedin ya.
O yüzden adam.
Öyle komik konuştun diye öyle bir şey dedim ve adam var ya, yardım.
Tamam dur, adam sana bir tane vursun diyecektim. Adam öldü anasını.
Öldürdüm.
Tamam. Arkadaşı var mı?
Şimdilik gözükmüyor. Kit falan var mı sende?
Üstüne almasaydım keşke be. Hiç yok.
Ha. Yok, diyek öldü ya.
Mini var da sen basmışsın.
Yere düşmedi adam, diyek öldü.
E niye gözükmüyor diyorsun o zaman? Ben bir an göremedim zannettim. Yani etrafta yok zannettim.
Adam var mı hiç çiftli çevrede?
Yok, ben loot yapıyorum burada. Sen de zaten buradasın oğlum.
Kim alana? Oo, alan bayağı uzak. Araba bulmamız lazım.
Ben taktiksel alıyorum ya. Bot pompalı sevmiyorum. İstersen al.
Yok, ben de sevmiyorum. Eskiden seviyordum. Araba bulmam.
Eyaleti yeşil var, alır mı pompalı?
Yok, ben de mavi.
Burada. Ha, iyi.
Hiç kit ya da sargı bezi yok mu?
Yok. Al elliyi sen bas senin canın.
Yok, ben kit bulacağım şimdi. Ya da sargı bezi. Sen bas ya.
Ben basıyorum. Oğlum acaba neden bizim videolarımız böyle diğer YouTuber'lar gibi enerjik olmuyor? Biz neden enerjik olamıyoruz? Daha demin ne güzel eğleniyorduk böyle.
Bilmiyorum ki.
Da, biz daha demin video öncesinde kopuyorduk arkadaşlar. Daha demin böyle video falan, pardon şarkı falan açıyorduk böyle. Kopuyorduk, şimdi e, videodayız diye şarkı da açamıyoruz.
Aynen.
Aa, biz video öncesi kopuyorduk artık arkada.
Gel. Oha!
<laughs> Arabayı hoplattım, öyle bir bindim ki.
Adam araba arabadan uçtu, geri zıpladı. He ya, arabadan uçup geri bindi. Bu ne? Ha tamam.
İstersen ben süreyim seni. R ikim bozuk galiba.
Yok, benim düzeldi ya Ekim. Ve dedim diye kolum bozuldu. Benzin.
Falan.
Benzin az. Doldu istersen.
Tamam.
Ulan. Benim var mı?
Vay, ileride var arkanda.
Yok. Ha gördüm. Burada.
Alan geliyor. doksan olunca bin.
Hadi şimdilik bu kadar yeter sür.
Tamam.
Bitince yeniden doldurun. Hadi bakalım, heyecanlıyız. Yarın imkanım olursa yarın canlı yayına girmeye çalışacağım yeni sezon için.
Aynen. Ayaz Baba Oyunda kanalına abone olmak isteyenler.
Yani ne zaman geleceğine bağlı. Şimdi ben bir de arkadaşlar Mersin'deyim. Salonun ortasında televizyon. Arkada anneannem ve dedem var. Ses olursa yayın yapamam. O yüzden yani yayın olabilir olmayabilir. Neyin kafasında yaşıyorum zaten izleyen yok. Olsun, sağda olsun.
Aynen.
Umurumda mı değil. Hiç umurumda değil zaten. Arada bir cam salonunda video çekiyorum.
Aynen.
Öyle yani. Yani zaten çeksem de izlenmez çünkü kaliteli değil videolarım. Biliyorum.
Ben arkadaşlar Skybase videosunda şey yaptım ya. Hani o da Ayaz bir dans yapmıştı ya telifli. Ben de mal gibi kaçıp yani gidip o telifli müzikten kaçmıştım. Yorumlara küfür yazanlara helal olsun derdim. Çünkü haklı yani.
Harbi yazdı mı küfür birileri?
Yok yazardı yani beni tanımayan birisi olsaydı. Hep tanıyan kişi izlediği için beni yazmadılar.
Yani ben mesela benim abonelerimin zaten hepsi tanıdığı. Şimdi diyeceksiniz ki yani bin sekiz yüz izlenmem var, kırk sekiz abone.
Benzin doldu. Tamam.
İlginç.
Bence de.
Ben baksam yüzde biri abone olmuştu. Belki o kadar bile.
Arkadaşlar bir de ben hesabımı geri aldım.
Milletin yüzde biri abone oluyor, otuz altı bin abone.
Aynen.
Bizim yüzde birimiz abone olsa oluruz yüz abone.
Hadi. Kamp ateşi basacağım.
Çünkü edit yapmayı bilmiyorum. Montaj yapamıyorum. Yani öğrensem zaten ünlü değilim. Kimse kimseyi önermiyor. YouTube önermiyor kimseye videolarımı.
Aynen.
O yüzden izlenmiyoruz. Olsun.
Sağlık olsun.
Aynen. Doldurayım tamam.
Dolduysa tamam. Ha adam var.
Zaten iyi de oynamıyoruz. Oğlum alana gitsene, nereye gidiyorsun baksana.
Tamam boş ver adamı.
Adam var. İn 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 in.
İki İndim. O adam eski sezon.
Oğlum adamda pansuman var lan.
Ay canı çok az Ayaz hemen sağında. Helal.
Okey.
Bende kit mini var.
Bende mini var. Kit olur. Bu galiba adamdan da çıkmış. Aha çıkmış aynen. Atıyorum şu benzini de ya.
At at.
Kaldı öyle elimde.
Bir çık bir kaç tane var?
Bir.
Tamam.
Konsolda da ben gelişemiyorum bir türlü ya. Bilgisayardakiler yani konsolların da çok iyi oyuncular var da. Biz neden öyle olamıyoruz Akif acaba?
Konsolos diye mi? Bilmiyorum ki.
Oğlum konsoldan e-sporcu olanlar var.
Bilgisayar
Mesela Face adam mükemmel oynuyor. Bence dünyanın en iyi oyuncular arasında yani.
olabilir.
Gel Akif gidelim gel.
Geliyorum.
Araba. Bence dünyanın en iyi oyuncuları arasında yani. İlk beşte vardır, adam mükemmel oynuyor. Yani bize bak bir de.
Ya.
Aa, o da bir zamanlar bizim gibi olmuştu da biz ne zamandır böyleyiz.
Aşağı atlamasaydın iyiydi.
Yani ben bir doksan atmayı öğrendim. Bir double edit yaptım. Hafif editlerimi geliştirdim. Aim'im çöp.
Benim pompalı aim'im iyi. Bu yedim bok gibi.
Yani evet, senin build'in pek iyi değil. Pompalı aim'in bilmiyorum.
Bence güzel. Kötü değil. Bu yedim kötü. Adam var.
Çok iyi de değil ama yani şimdi.
Adam var.
İn ya, anca tarıyorlar. E ne var ne, Allah Allah.
Hey ya.
Al beyaz yiyor. Anlamıyorum şöyle insanları. Yukarıdan çıkıyor tarıyor, el inince kaçıyor. Adam vuruyor kaçıyor ya. Minecraft mı oynuyoruz biz, Creeper mıyız anlamadım ki ya. Geniş çaplı mı patlıyoruz?
Gel şok. Gel şok dalgası atayım.
Gerek yok.
Tamam. Nerede adamlar? Oho sağda sağda.
Ya gel, ne yapıyor bu salak yani? Aha dinozor saldırdı. Ne oldu? Ya ne oldu ne oldu yani?
Bu dinozorlar kalkacak diye çok seviniyorum.
Amaç ne yani? Ne oldu?
Ay dinozoruna ya.
Al altını kıralım.
Ay dinozoruna.
Şu dinozorlar da kalksın bir an önce ya.
Hey ya.
O kadar nefret ediyorum ki şu dinozorlardan.
O tarıyor tarıyor.
Ya nerede şu? Aa, ne oldu?
Ne taradın beni?
Mal oldun işte. Bir de gitti aşağı atladı, kendini öldürdü. Salak ya. Anlamıyorum şöyle insanları.
Hayır. Ha. O adam sıkıyor ya. Çüş çüş.
Oha!
Hayvan herifler ya. Neyse.
Abi aşağı doğru build koyamadım ki, altımı kırdılar.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ayaz'ın kanalına da çekeceğim.